Babanızın cinayetiyle ilgili birkaç soru sormam gerekiyor. Ben iyi değilim, şu an konuşmak istemiyorum. Dün akşam saat sekizde neredeydiniz?
Arkadaşlarımla plan yapmıştık, biz de toplandık.
Demek babanızı öldürmek için arkadaşlarınızla plan yaptınız.
Ne alakası var ya? Eğlenmek için yaptık planı.
Eğlenmek için babanızı öldürdünüz yani.
Bana hain muamelesi yapmayın lütfen.
Babanızı topluca öldürerek bir ayin gerçekleştirdiğinizi mi söylüyorsunuz?
Ne ayini ve hain diyorum, kesin artık şunu.
Bunu mu? Demek kediyi kesmemi istiyorsunuz. Ayinlerinizde kedi de kesiyorsunuz demek ya.
Lan bırak kedimi, dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Babanızın cesedini salonun ortasında bulduk Cihan Bey.
Bakın yeter, kaldıramıyorum artık lütfen.
Zanlı cesedi kaldıramadığı için öylece salonun ortasına bırakmış.
Babamı salondan kaldırıp hastaneye götüren benim zaten.
Salona mı gidiyorsunuz yoksa?
Hayır, ne alakası var şimdi ya?
Demek salona para vereceğime evde her gün babamın cesedini kaldırırım diyorsunuz ha?
Lan manyak mısın? Benim babamla iyi bir ilişkim vardı, öyle bir şey yapar mıyım ben?
Demek babanızla ilişkiniz vardı, enteresan.
Lan defol, geyiğini başka bir yerde yap şerefsiz.
Geyliği ben değil siz yapıyorsunuz Cihan Bey. Babasıyla ilişkisi olan ben değil.
Lan ne geyiği, geyik diyorum, kes artık şu geyiği, arkadaşlarım gelecek şimdi, defol git buradan.
Yine bir ayin var anlaşılan. Geyik mi kesiyorsunuz bu sefer?
Aha elektriği kestiler, Allah kahretsin.
Belediye ayin yapıyor galiba. En azından kediyi köpeği kesmiyor. Demek oğlumun hayatını kurtaran delikanlı sensin ha? Estağfurullah efendim, ben hiçbir şey yapmadım. Bizde yapılan iyilik asla unutulmaz. Baba, bu adam senin hayatını kurtaran adam. Efendim estağfurullah, ben hiçbir şey yapmadım.
Ben bir şey yapmadım diyor amına koyayım. Kim baba bu?
Kim olsa aynısını yapardı efendim.
Kurtardın mı kurtarmadın mı?
Kurtardım. Sana borçluyum delikanlı.
Ulan durdu durdu borçlu olduğun herif mi kurtardı baba beni?
Salak herif seni geri verdi bana.
Herife borç diye benim vermişti.
Hayır, sizi kurtardım ya ondan dolayı diyor baba. E, tedavi masraflarımı mı karşıladın nedir?
Para değil vefa borcu, onun sayesinde yaşıyorsun.
Ha doktor o zaman bu. Evet doktorum.
Doktor musun? Vay amına koyayım, tesadüfe bak.
E doktorum da senin doktorun değilim.
Doktoruna da borcumuz var, hatırlattığın iyi oldu.
Unuttunuz galiba. Aynen, aklımdan çıkmış. Hani sizde yapılan iyilik unutulmazdı.
Pezevenk beni değil seni kurtardı, senin borcun var doktora.
E yapılan iyilik unutulmaz demişsin adama. Seni kurtarması bana yapılan bir iyilik değil kötülüktür pezevenk. Bana yaptığın kötülüğü telafi et. Al bunu. Tabii.
Onu vuracaksın sandım amına koyayım. Ama kötülük yapmışsın sana.
Patron içeriden çıkmışsın. Evet patron. Polat'ı öldürdün. Onu neden öldürmek istedin? Bana hainlik yaptı. Vay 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 vay.
Polat!
Polat ya.
Ulan hani öldürmüşsün herifi?
Öldürmedim ki. Vurdum kaçtım.
Ulan bu herif ölmediyse sen niye yıllardır içeridesin o zaman?
Ölmedi diye içeri saklandım ben zaten. Polat'ı öldürdün mü dedin sen? Teslim mi oldun?
Öldürdüm dedim de teslim olmadım.
E nasıl hapse girdin?
Ne hapsi amına koyayım? İçerideydim ben odamda.
He? Odanda mıydın? Ulan ben de üzüntüden senin odana giremedim. Hapistesin diye yıllardır.
Ben de Polat'ın ölmediğini öğrenirsen beni öldürürsün diye odamdan çıkmadım.
Vay amına koyayım. Evimi nasıl buldun? Vallahi güzel ev. Salonu beğendim.
Onu demiyorum ulan, beni nasıl buldun?
Biraz kilo almışsın ama iyisin.
Evin yolunu nasıl buldun?
Soramadım amına koyayım. Bu yine kesin bir şeyler bulur söyler.
Aynen, yollar güzel, belediye güzel çalışıyor falan derdim muhtemelen. Al işte. Neden geldin buraya?
Kiralık ev ilanı için gelmiştim ama sizinle karşılaştım.
Evimi nasıl buldun?
Vallahi sitedeki ilanda adres yazıyordu, oradan buldum.
Onu demiyorum salak. Evimi beğendim mi anlamında.
Vallahi güzel ev ama diğer odaları görmem lazım. Vallahi benim oda rutubet yaptı. Yıllardır içinden çıkmadı.
E ne olacak, içeri girmezsin. Bir sürü oda var evde.
İçeri gireceğim mecbur.
Niye mecbur canım?
Mecbur.
Lan niye?
Ha, hapis içerisi anlamında, tamam.
Neredesin lan sen bu saate kadar? Baba dışarıdaydım biliyorsun. Niye haber vermedin? E baba telefonum kırıldı bilmiyor musun? Param yok benim. Üç yıl sonra anca alırım telefonu. Hadi içeri geç.
Merhaba Cihan.
Sen kimsin lan?
Gelecekten geliyorum ve ben senin.
Gelecekten mi geliyorsun?
Evet.
E aynı zamanda aynı iki kişi nasıl bulunabiliyor?
Ulan aynı kişi yok. Sen ve ben varız şu anda.
Ulan sen ben değil misin?
Kafamı karıştırma. Gelecekte yaşanacak kötü bir durumu düzeltmen için sana fırsat tanıyorum.
Niye, ne oldu?
Ailen tehlikede. Hemen polisi aramalısın.
Ulan nasıl arayacağım? Telefonum yok ki benim.
Benimkiyle ara.
Yuh, bu nasıl telefon lan?
Babam aldı. Dün.
Babam mı aldı bunu sana?
Evet.
Babam sözünü tutuyor o zaman.
Tutuyor tutuyor. Biraz baskı yapman gerekiyor ama.
Ara artık, annen ölecek yoksa. Lan ara da benim annem geçen hafta öldü ki. Puh, vallahi mı? Ulan niye şimdiye kadar gelmedin? Ulan telefonum yoktu.
Salak herif, bende var zaten. Benim telefonum bugün kırıldı. Arardık.
Ulan aramak için değil, ben telefon sayesinde dönebildim zaten buraya. Bununla mı geldin?
Gelecekte çıkacak olan telefonlar çok büyük fırsatlar tanıyor Cihan.
Yuh.
E sen bekle şu an. Babana şimdi telefon aldırma. üç sene sonra aldır çünkü acayip telefonlar var.
Yine o kızın yanına gittin değil mi?
Nereden biliyorsun? Bilmiyorum, soruyorum. Evet gittim.
Peki neden gittim sordun mu?
Az önce sordum ya oğlum.
Oğlum az önce gidip gitmediğimi sordum.
Doğru.
Ben neden gittiğimi sordum mu dedim sana.
Ha, onu da sordum.
Lan ne ara sordum, ben duymadım.
Kıza sordum.
Ne dedi?
Neden gittiğini bilmediğini söyledi.
Nereye neden gittiğimi?
Kızın yanından neden gittiğini.
Evet ama neden gittim sordun mu?
Oğlum sordum ya az önce.
Hayır, az önce kızın yanına neden gittiğimi sordun.
Onu sana sormadım ki, kıza sordum.
Niye soruyorsun lan kıza, sana ne?
O kız sana göre değil Emir.
Ne demek istiyorsun sen? Nereden çıktı bu?
Bana göre, benim fikrim.
Ne demek sana göre? Benim sevgilim mi sana göre?
Hayır ulan, bana göre güvenilir değil diyorum işte.
Ulan ne yaptı benim kız arkadaşım sana?
Kız arkadaşın beni aldatıyor Emir.
Ne? Kimi?
Seninle.
Benimle mi?
Hayır, seninle.
Ben de onu diyorum işte, beni seninle.
Ha, aynen, senin de benimle aldatmış oluyor mantık olarak, doğru.
Sen bunu biliyor muydun?
Evet.
O bunu biliyor muydu?
Herhalde oğlum, o aldatıyor, ne demek biliyor mu?
Hayır salak herif, senin bunu bildiğini biliyor muydu?
Ha, bilmiyorum.
Söyle!
Ulan söyledim, bilmiyorum dedim işte.
Salak, ona söyle bildiğini diyorum.
Ha, onu da söyledim.
Ayrıldınız o zaman.
Evet.
Oh!
Ne oldu?
Ben seviyorum oğlum kızı, devam ediyorum. Hadi.
Ulan ciğersiz, ee, kara onda kaldı.
Puh!
Kızı kaçırdın mı?
Kaçırdık efendim.
Para dolu sandığı aldınız mı?
Evet.
Güzel. Kızını kaçırdık. Saat ikide meydanda ol. Hüseyin'e söyle arabayı hazırlasın.
Hüseyin'i kaybettik.
Ulan nasıl kaybettik?
Patron.
Ulan hani Hüseyin ölmüştü şerefsiz.
Kaybetti derken aradık ama bulamadık anlamında.
Kaçtı mı lan yoksa?
Hayır efendim, kız kaçınca onun peşine sürdüm. Arabayı çarpınca da geciktim biraz.
Ulan niye bana herifi kaybettik diyorsun? Öldü sandım ya.
Efendim bulamayınca kayboldu sandık.
Sandık mı kayboldu?
Hayır efendim, sandık arabadaydı. Kaybolduğunu sandık anlamında.
Gidin arabaya hazırlayın çabuk!
Efendim Hüseyin arabayı çarptım demişti yalnız ama.
Ne?
Sa e, efendim.
Ulan sandık arabanın içindeydi.
Efendim en azından kızı verip parayı alabiliriz.
Doğru. Çabuk kızı getir Kemal.
Kız yok ki efendim.
Kızı kaçırdık demedim mi?
Kaçırdık derken elimizden kaçırdık anlamında söyledim.
Ulan niye geldiniz o zaman? Kız yok, para yok. Alo. Kızını kaçırdın demiştin ama yanımda. Kaçırdık derken elimizden kaçırdık anlam. Herif telefonda kapak yaptı ya araba.
Herif elinde telefonla nasıl kapak yapacak ki?
Baba! Oğlum! Bunu sana kim yaptı? Kemal'in adamı baba. Niye yaptı lan bunu sana? Bir kıza vuruldum baba. Kız mı vurdu lan seni?
Vuruldum derken aşık oldum baba.
Tam vuruldum derken kızı görüp aşık mı oldun anlamadım ben şimdi.
Hayır, aşık olduğum anda vurdular baba.
Önce aşık oldun sonra vuruldun yani.
Ulan aşık olduğumu duyunca Kemal'in adamı vurdu beni.
Kemal'in kızı mı vardı lan?
Evet var.
Cevdet. Ulan bir de utanmadan evime mi geliyorsun? Konuşmaya geldim Cevdet. Ulan adamın oğlu mu vurmuş? Evet. Ama hak etmiş. Ne yaptı lan bu çocuk kızına? Hiçbir şey.
Baba ne yaptın adama?
Ulan Kemal vurdurmadı mı seni?
Yo.
Ulan Kemal'in adamı demedim mi?
Evet Kemal'in adamı.
Kemal'in adamı niye vuruyor oğlum o zaman seni?
Kemal'in adamının kızına vuruldum diye.
Ulan niye Kemal'in adamı diyorsun o zaman?
Adını bilmiyorum amına koyayım, ne diyeyim?
Herifi yalandan yere vurduk o zaman.
Yo.
Nasıl yo?
Onun kıza da yürüyordum. Öğrense vuracaktı zaten beni.
Ha boşa gitmedi o zaman. Şerefsiz. Ulan boşa gitmiş bile gitmemiş diyorsun.
E zaten vuracaktı bak, boşa gitmedi işte.
Yok oğlum mermi boşa gitti. Baksana ölmemiş herif. Beni çağırmışsın patron.
Yo.
E beni çağırdığını söyledi de onu çağırdım ben.
Onu emretmiştiniz ama.
Hayır sana emrettim.
Niye?
Onu çağır diye beni çağırdınız yani. Hayır seni bu çağırdı. Sana yeni bir iş ayarladım.
Kovuldun mu?
Ne kovulması lan? Yeni görev var demek. Görev nedir patron? Birini öldüreceksin. Paranın yarısını işten önce, diğer yarısını işten sonra.
Ya paranın yarısını alıp öldürmeden kaçarsa
O zaman da sana yeni bir iş çıkmış olur.
O kaçınca ben niye kovuluyorum?
Hayır salak. O kaçarsa sana iş düşmüş oluyor.
Ben parayı alıp kaçarsam adamı o öldürecek yani.
Hayır sen kaçarsan seni öldürecek.
Neyse kimi öldüreceğim patron?
Bunu.
Beni mi?
Hayır salak zarfı ver.
Ha tamam.
Al bunu. Öldüreceğin adamın bilgileri ve paranın yarısı zarfta.
E ben kaçtım o zaman. E bana iş çıktı o zaman.
O nereden çıktı?
Paranın yarısını alıp kaçarsa onu öldüreceksin demediniz mi?
Hayır salak kaçtım derken gidiyorum anlamında söyledim.
Yo kaçıyordum aslında.
Madem kaçıyorsun seni vurmam gerek o zaman.
Buna da yeni iş vermen gerekiyor o zaman. Kapak yap. Yeni görev mi?
Hayır kovuldum. Dur bu sefer ben yaparım.
Tamam. Patron kaçıyordu bence onu vur önce. Vallahi helal olsun. Pardon.
Karınız öldü. Fakat sizi üzgün göremedim Cihan Bey.
Ne demek istiyorsunuz?
Dün saat yedi sularında neredeydiniz ve karınız neredeydi biliyor musunuz?
Evdeydim. O zaman öldürüyordum.
Evdeydiniz o zaman öldürdünüz yani ha?
Hayır öldürüyordum ama lafın gelişi.
Ha, karınızdan laf gelince onu öldürdünüz yani.
Hayır a**ydum zaman öldürüyordum diyorum.
Demek onun koyduğunuz zaman öldü ha?
Lan ne diyorsun? Bak kan beynime sıçradı ha.
Demek kan kafanıza kadar sıçradı ha? Tam olarak nereye kadar sıçradı peki?
Burama kadar geldi, sinirlendirmeyin beni.
Demek çenenize kadar sıçradı ha? İtiraf etmeye başlıyorsunuz.
İftira bu.
Hayır, itiraftır doğrusu. İftira atmak başkasına suç atmak anlamına gelir. Doğru söyledim yani. Türkçe öğretmenliği okuyorum ben, bana güvenin.
Ne öğretmenliği? Polis değil misin sen be?
Yo, polis mi dedim ben sana?
Doğru demedin.
Benimle merkeze kadar gelmek zorundasınız.
Ne merkezi?
Şehir merkezi. Acayip acıktım, yemek yeriz. Hadi.
Yok ben tokum, atıştırdım bir şeyler, sağ ol. Demek atıştırdınız. Zaten komşulardan birkaç tanesi sabah evden atışma seslerinin geldiğini söylediler. Demek şiddetli geçimsizlik de vardı ha?
Lan amına koydum.
Tamam şaka lan şaka.
Kızımın peşini bırakmak için ne kadar istiyorsun söyle.
Benim aşkım satılık değil ve ben fakire kız vermem. O kendi isteğiyle benim oldu.
Ben vermeden kimsenin olmaz.
Hani satılık değildi?
Kes ulan!
Her şey para mı be? Celil! Baba?
Cavit Haznedaroğulları Bey.
Bu herifin kızıyla evlenirsen seni evlatlıktan reddederim. Bu sizin oğlunuz mu?
E canım baştan niye söylemiyorsun ya? Tamam verdim kızı.
Onun için her şeye varım. Reddet beni baba.
O zaman otomatikmen mirastan mahrum kalıyorsun salak.
Vallahi mı? Öyle mi baba?
E öyle.
O zaman kötü bak.
Ne oldu? Hani para olmasa da olurdu he?
Tamam ulan. Onun için her şeye varım. Reddet beni baba.
O zaman direkt fakir oluyorsun. Ben fakire kız vermem dedim.
Yani besin ama ama yani. Vay aman. Ne yapacağız şimdi?
Bilemem. Ben de bilemem.
Daha beni reddetmediğine göre şu an zenginim ben.
E evet aynen.
O zaman ben hazır zenginken sen bana şimdi kızı ver. E sen de zaten evlendikten sonra reddedeceğim diyorsun.
Bana uyar.
Zaten senin damadın olunca holdinge çökerim. Tamam.
Tamam hadi. Zeki çocuk. Bizim gibi mal değil.
Biz değil sen malsın. Hisseler bana kaldı.
Bana mı girdi yani sadece? Aynen. Bu da boş ama. Biliyorsunuz Banu ile birlikteyiz ve çok mesutuz babacığım.
O bir hurdacının kızı. Ben bir hurdacı parçasının ayaklarına gidip kız istemem.
O da bir insan. Ayrıca bir doktor babacığım.
Oğlum bana yardım et baba.
Ne oldu sana?
Birini ezdim baba. Bir anda karşıma çıktı. Hapse girmek istemiyorum baba. Lan.
Merak etme oğlum. Benim oğlumu kimse hapse sokamaz.
Güçlü
Kal sevgilim. Ne oldu? Banu'nun babasını arabayla ezmişler.
Ulan senin çarptığın adam olmasın sakın o.
Ölmüş!
Hurdacının biriydi. Önemi yok baba.
Ne diyorsun lan sen?
Beni hastaneye götür.
Ulan bu evden çıkıp hastaneye gidersen polis tepene çöker. Ben Banu'nun yanına gidiyorum.
Hurdacının kızına oğlumu vermem dedim.
E, herif ölmedi mi? Hurdacı murdacı kalmadı. Doğru lan. Babası öldü. Evlenebilirim yani. Mantıklı lan. Hastaneye götürün beni. Dur ya. Senin hatun ne iş yapıyordu lan? Doktor. E çağır gelsin.
Onunla tanışmak mı istiyorsun yoksa baba?
Ne tanışması salak.
Çağır gelsin iyileştirsin işte şunu. <laughs> Aynen lan doğru.
Alo sevgilim. He tamam. Babasını öldüren herifin evini tespit etmişler. Polisle birlikte onu almaya gidiyorlarmış.
Oo daha bekleyeceğiz yani.
Yok oğlum ne beklemesi? Geliyorlarmış işte.
Ha doğru, katil benim değil mi? Buraya geliyorlar. Tamam. Salak.
Dün onu sizinle dışarıda görenler olmuş. Görüştünüz mü?
Eve geldi biraz sıkkındı canı. Susamıştı, panik olmuştu.
Demek canına susamıştı ha. Sizi sinirlendirdi yani.
Hayır ben de kafası dağılsın diye dışarı çıkardım.
Demek sinirinizden kafasını dağıtmak istediniz ha.
Ya ne alakası var? Rahatlayıp içini dökmesi için dışarı çıkardım işte.
Kafasına mı sıktınız, iç organlarını mı döktünüz?
Lan manyak mısın? Bir şey yapmadım. Arabaya bindik. Yüksek sesle müzik dinledik. Ondan sonra arabayla attım zaten bir yere.
Hmm, öldürüp arabanın içine attınız. Sonra arabayı yüksek bir yerden aşağı bıraktınız ha.
Ne Allah kahretsin lan senin. Bela mısın nesin? Kim gönderdi lan seni?
Demek hasımlarınız da var Cihan Bey. Size bela olan mafyatik gruplar falan.
Ya ne hasmı, kim gönderir bana adam? Manyak mısın kardeşim sen?
Bu alemde tekim kral benim diyorsunuz yani.
Beni Esra'ya götür. Cesedi neredeyse oraya götür beni çabuk.
Esra Hanım ölmedi ki.
Esra Hanım'ın cinayetini araştırıyoruz demedin mi sen bana?
Evet, Esra Hanım'ın cinayetini araştırıyoruz. Esra Hanım cinayet işlemiş.
Esra Hanım cinayet işlemiş. Hı-hı.
Siz konuşunca ben de dinledim belki bir şey çıkar diye.
Ulan ben silah kullanmayı bile bilmem lan!
Alın bakalım şunu, kullanamıyor musunuz? Polise silah doğrulttu.
Gerçekten bilmiyorum.
Zanlı yalancı, silah kullanmayı bilmiyorum demiştim.
Ne haber? İyi, kardeşim Merve aradı bu arada, haberin olsun. Senin kardeşin mi vardı lan? E yok oğlum. Oğlun olmadığını biliyorum, kardeşini soruyorum. Ne oğlu lan? Kardeşim yok diyorum işte. E kardeşim Merve dedi. Sana dedim oğlum kardeşim diye. Hani kardeşin yoktu? Yok zaten, lafın gelişi söylüyorum. E ne oldu? Merve aradı, haberin olsun dedim. He bir de açtın telefonu. Ne açması oğlum? E Merve aramış, haberin olsun demişsin. La sana dedim haberin olsun diye. Seni arıyordum ben de haber vermek için. Beni mi aradın sen? Oğlum sen beni duymuyor musun ya? Evet, telefonu duymadım. Sessizdeydi galiba. Merve aradı, beni niye karıştırıyorsun lan? Merve niye seni aramış? Ne? Merve aradı beni dedim. Seni aradı şerefsiz, seni. Şerefsiz mi aradı? Sen Merve'ye şerefsiz mi dedin az önce? Lan yeter, Merve aradı diyorum, haberin olsun işte. Ee ne dedi? Koy. Niye küfretti lan kız? Ne dedin kıza? Kim ben? Niye sövdün lan kıza? Sevgilim lan o benim. Seni aradı şerefsiz, seni açmadım telefonu diyorum. Utanmadan şerefsiz diyorsun kıza. Bir de telefonunu açmıyorsun. Bak kız beni de aramış. Ne dediysen kız artık. Oğlum seni aradı zaten. Hani oğlun yoktu lan senin? Yok da senden bir oğlan yapacağım, içeri geç. İçeri geç. Seninle bir şey konuşmam gerek.
Tamam, beni bugüne kadar okuttunuz, büyüttünüz.
Nereden duydun bunu? Neyi nereden duydun baba? Seni yıllar önce bir hocaya okuttuk. Çarpılmıştın sen.
Ne diyorsun ya? Bak katlanamıyorum artık böyle saçmalıklara.
Bacağın öne doğru katlanıyordu böyle.
Baba yeter. Ben bu evden çıkacağım artık. Biliyorsun Elif'le birlikte bir yola girdik.
Bugün arabayla gelirken Elif önümdeki yola girdi. Onu ezdim.
Baba ne diyorsun, ne ezmesi? Bu kız senin de kızın sayılır. Nasıl böyle rahat konuşabiliyorsun ya?
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Elif benim kızım. Yıllardır annesiyle bir ilişkim var.
Ne saçmalıyorsun baba sen? Sıçtın. Anneme söyleyeceğim seni.
Evet. İki saat önce sıçtım. Midem bayağı bozulmuş.
Lan burama kadar geldi. Ne biçim adam?
Orana kadar geldi mi koku ya? Allah Allah.
Sen ne biçim bir adammışsın ya? Başka kadını sevmeler. Annem...
Eğer Elif'le evlenmek istiyorsan bunu annene sakın söyleme.
Oğlum hayvan gibi seviyoruz birbirimizi. Sana mı soracağım?
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun lan?
Sevdiğim kadın hayvan sever. Ama daha ayarlamadım.
Baba köpeğin olayım, saçmalama artık lütfen.
Vallahi fena olmaz. Eğer benim köpeğim olursan seni benim hatuna hediye ederim. Sonuçta hayvansever kadın.
Uh be!
Bir daha söyle.
Uh!
Heh, böyle havla. Biraz daha çalışsan ben sana bir tasma bulup getireyim hadi.